Üstad Shaco'nun da dediği gibi bir sihir gösterisine ne dersin? Böyle gireyim mi videoya? Böyle de girilmez şimdi. Bu arada takımlar aşırı dengesiz. Hani ya biz onlara tek atacağız, <laughs> biz kazanacağız ya da onlar bize tek atıp biz kazanacak. Öyle ben savaş mavaş döneceğini düşünmüyorum yani. Bu oyun başlayana kadar ben gideyim kendime bir soda alayım geleyim.
Approximately 10 hours later.
Nasıl zamanlama? Ne oldu lan? Şok abi ne lan? İzleyici geldi. Ben <laughs> bunu kaybetsek de koyarım. Oğlum mutlu oldum lan. Aldık ha. Oğlum <laughs> beni izleyen biri geldi. Peşimi bırak. Nasıl takılmadan çıktı lan onu? Ama bu benim için kardeşim çok çok sevindim de. Benim için sen şu an dikkat <laughs> dağıtıcı unsursun. <laughs> Helal ki abi. Ertuğrul mutlu. Ertuğrul çok mutlu şu anda. İyi, ben videonun başında buldum şimdi de. İzleyicim geldi. Lan bu kata benim kutuları yiyor ha.
Çocuk ekli mi acaba bende? League of Legends küçük yer. Bu. <laughs> Aram küçük yer. Kimlere denk geliyorsun? Oğlum <laughs> adam oynuyor ya. Hadi. Oo. Kataya karşı bir şey öneriyor musun kardeşim? Yok. Anladım.
Şöyle bir kandırsam kandırabilir miyim ki acaba? Oğlum bu direkt böyle şu Lucian'ın yeni şeyi ne kadar güzelmiş lan öyle. Kill kokusu alıyorum. Diyeceğim kesti onu. Kesemedi. İyi bana şey çıktı. <laughs> Lan benim üstüme niye getiriyorsun Katarina'yı? Oh asist. Benim dediğim gibi oldu. Hani dedim ya, ya onlar tek atacak ya biz de şu an biz tek atıyoruz. Ne yapıyor? <laughs> Oğlum çok güzel denk geldi. <laughs> Bu ne yapıyor? <laughs> Yazıyor alttan deli taklidi duyuyormuş gibi. Oğlum ben bu Katarina'dan çok korkuyorum.
Nasıl Ay. Teşekkür ederim bu arada, videoyu izlerken görürsün. <laughs> Tüm güzel yorumların için. Rakibe verebiliyorsak basar geçerim bu arada şu an. Nasıl nerede? Nasıl verelim? Adam güzel güzel taşıdı. Ben chill chill mutlu mutlu sırıta sırıta oyunumu aldım. Üçün... Hadi be. 300 farklı 3. olmuşum. Lan nasıl kadar hasar vurmuşum ha ben. Makul. Kabul edebiliriz. Ettim gitti. Peki o zaman. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanala abone olursanız da beni mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.